Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Afrika Birliği serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim uzun uğraşlar sonucunda artık Afrikalı tüm milletleri tek bir bayrak altında toplamayı sonunda artık Fransa Harbi ile birlikte başarmıştık. Ve artık önümüzde sadece tek bir hedef kaldı. Ve bu hedef de Amerika Birleşik Devletleri'nden başkası değil. Bu serinin başından beri dediğimiz bir şey vardı. Burundi'yi zengin bir devlet yapacağız, yaptık. Afrika'yı birleştireceğiz dedik, yaptık. Rusya'yı yeneceğiz dedik, yendik. Ve Amerika Birleşik Devletleri'ni savaşta mağlup edeceğiz dedik. Ve şimdi bunun zamanı geldi. Afrika artık bir birlik oldu ve artık Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerine doğru ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi biraz araştırmalar yaptım, asker bastım. Şu anda totalde 3 milyon 200 bin kişilik orduya sahip bir devlet konumundayız. Ve artık Amerika'nın karşısına çıkabiliriz efendim. Artık bu güce sahibiz diye düşünüyorum. Amerika'nın ekonomik yatırımlar yaptığı yerler var. Bunlardan biri Meksiko. Meksiko'nun 1 milyon ekonomisi var. Meksiko topraklarını almaya çalışacağız. Yani Meksika topraklarını almaya çalışacağız asıl hedef olarak. Bu yüzden bu topraklara çıkarma atmamız lazım ve bu bölgede dağ olduğundan dolayı, bayağı dağlık bir alan olduğundan dolayı savunmak bizim için oldukça avantajlı olacak diye düşünüyorum ve artık Amerika'yı yeneceğiz. Onun haricinde Osmanlı'yı biraz daha büyüteceğiz. Rusya ile ilişkiler kuracağız ve ittifaklık yapabilirsek yapmaya çalışacağız ama yüksek ihtimalle ittifaklık olamayacağız ama ittifaklık kuramayacağız ama Rusya ile de ilişkiler kurmaya çalışacağız. Çünkü artık o savaş dönemi sona erdi benim için.
Videoda beğeni atmayan izleyici tespit edilmiştir. Acilen videoya beğeni atması gerekmektedir. Bu bir tatbikat değildir.
Şimdi o zaman ilk başta bir Türkiye'yi büyüterek başlayalım işe. Türkiye'ye biraz para yardımı yapacağım ve Türkiye'nin topraklarının büyümesini sağlayacağım. Osmanlı'nın topraklarının büyümesini sağlayacağım. Video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim dostlar. Şimdi Yunanistan'ın bazı yerlerde toprakları varmış. Hemen Yunanistan'a da bir savaş ilanı emrini verelim. Hemen Yunanistan'a da bir girilsin abi. Böyle bol bol, boldan <laughs> boldan efendim para yardımı yapalım. Suudi Arabistan'ı da sen yenersin herhalde diye düşünüyorum ama hadi geleyim senin için. Senin için geleyim hocam. Onun dışında hemen hızlı bir şekilde Lübnan'a da girmeni istiyorum. Lübnan'da bu arada bayağıdır orada yaşayan bir ülke. Aslında ekonomik yatırımlar yapması lazımdı bol bol ama yapmamış. Yapacak bir şey var mı? Yok. O yüzden yapacak bir şey yok abi. Çok bir şey diyemiyoruz o konuda. Yapabileceğini yapsaydı güzel olurdu ama. Şimdi Osmanlı sınırları bu arada çok güzel oldu. Sadece bir Yani Kuzey Doğu Anadolu yok diyebiliriz. Anadolu'nun kuzeydoğusu şu anda Rus hakimiyetinden maalesef. Oralarda olsaydı çok daha iyi olurdu. İran'a da saldırtırsak mı ya? İran'ı yener mi Türkiye? Bizim yardımlarımızla yener de böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Bu arada habire Türkiye dediğimin farkındayım şu an, çünkü demokrasiyle yönetildiğinden dolayı Osmanlı diyesim <laughs> gelmiyor. Demokrasi olarak çünkü hükümet biçimi belirlenmiş durumda. Ona da Osmanlı diyesim gelmiyor. Bu arada Cezayir'in burada 4 tane toprağı kalmış. Şunlar 3 tane galiba. Başka bir yerde toprağı da var. Şunları da eyalet talep etle kendisinden isteyelim. O da onun değilmiş zaten. <laughs> İspanya'nınmış. Önce saldırmamız lazım da neyse, çok da önemi yok. Efendim o zaman asıl işimize odaklanabiliriz. O kadar ordu bastık. Ordumuzu topladık. Bence bu savaşa artık başlayalım diye düşünüyorum. Ama öncesinde biraz mallara yatırım yapmak istiyorum ya. Bak bir tane normal yatırım yapıp ülkenin ekonomisinin ne duruma geldiğini görsem. Dur bir göreyim ya. Vallahi şu ülkeyi bu kadar iyi duruma getirdik. Şu anda. Oo, İran savaşı başladı. Abi ben yani ne diyebileceğimi bilmiyorum. Şu anda İran savaşı başladı. Yani yardım edeyim, o herhalde benim için savaşır diye düşünüyorum ya. Ben sınıra biraz asker koyup gidiyorum abi. Kendinize iyi bakın. Bu arada başkentimiz Kahire oldu. Kahire'nin başkent olmasını çok istemiyordum. Başkent olarak görebileceğim bir yer değil. Güney Afrika'nın daha güzide toprakları varken Kahire'yi ne yapayım canım? Doğru değil mi arkadaşlar? Ne yapalım? Kahire'nin ne önemi var ya? Neyse yatırım matırım boş ver, gidiyoruz biz. Savaşmaya gidiyoruz hadi. Hadi kendinize iyi. Hadi. Hadi araşırız. Osmanlı hadi araşırız oğlum. Sen bu savaşı kazanırsın. Hadi. Hadi ben daha ulvi bir vazife uğruna gidiyorum. Amerika. Kolombiya ile ilişkilerimiz nasıl? Obo! Kolombiya ile müttefik olabiliyoruz. Abi Kolombiya'yı Amerika'ya fişnekleyeceğim. Kolombiya'yı savaşa çağıracağım. Vallahi savaşa çağıracağım. Abi aranızdaki bu kan dökme mevzusunu bitirin ya. Kolombiya'yı fişnekleyeceğim, savaşa çağıracağım abi. Kolombiya gelsin benim için Amerika ile savaşsın abi. Bence mantıklı. Tamamdır, bu savaş da bitti. Ordum geldi mi? Geldi. Kolombiya kardeşim gel ittifak olalım. Gel gel gel. Gel şimdi Kolombiya. <laughs> Kolombiya dayağı yiyecek yüksek ihtimalle de. Abi ben sana para yardımını yapıyorum. Bak şimdi. Plan belli. Plan belli. 3 tane toprağa birer milyon asker koyup savunmaya çalışacağız. Meksiko'yu hızlıca almaya çalışacağız. Şimdi savaşa hazırlan diyorum. Kolombiya benim için çok bir önemi yok bu savaşın. Ama sen bu savaşta güzel toprak alırsan senin hayrına olur kardeşim. Hadi bakalım sana bak bol bol para yardımı yapacağım. Bol bol para yardımı yapacağım. Bu savaşta benim yanımdasın. Benim için değil kendin için savaş. O topraklar senin olacak çünkü. Ben Amerika'dan çok toprak almak niyetinde değilim. Sadece bu eleman sıralamada benim zirvede olduğumu anlasın istiyorum. Şu an anlamış gerçi de. Olsun, daha da iyi bir şekilde <laughs> oturtalım zihnine.
Zihnine bir daha iyi bir şekilde oturtalım diye bu savaş ilanı emrini veriyorum. Yoksa benim çok da Amerika ile bir derdim yok. Yani her yaptığım seride illa Amerika'ya savaş ilan ederim diye bir niyetim yok tabii ki de. Yani niye olsun ki böyle bir niyetim? Ben her seride Amerika'ya savaş ilan eden biri değilim ki yani. Böyle bir insan mıyım arkadaşlar? Siz beni çok iyi tanıyorsunuz. Hayatta genelde Amerika ile barışçıl bir şekilde yaşamayı kendime şey olarak seçerim. Ama arada savaş açabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ekonomisini bu arada bitirdik şu anda. Surlara basıyorum. Abi Kolombiya benim için halleder diye düşünüyorum. Geri kalanları bak ben burada direniyorum. Bu arada ne kadar kayıp verdirdim şu anda Amerika'ya? 1.1 milyon kayıp verdirdim. Ben 370 bin kayıp vermişim. Bu arada bizim şu topraklarımız çok bu arada diyorum bu aralar bu arada. <laughs> Çok bu arada diyorum ama önemli değil. Küba'da biliyorsunuz yerleşkemiz var. Küba'dan hızlı bir şekilde asker çıkarabiliriz. Eksiklerimiz olduğunda buradan tamamlayabiliriz. Tabii asıl nüfus yoğunluğumuz burada değil. Afrika'dan getirmemiz çok daha doğru olacaktır. Ama burada bölgenin de bizim olduğunu da göstermek için Kübalı kardeşlerimiz de zamanında Amerikan zulmü çekmişler. Bu yüzden onların da hemen hızlı bir şekilde bu savaşta olmalarını istiyoruz. Onlar da Amerikalılara karşılar sonuçta. Bu arada yine bu arada dediğimin farkındayım. Herhalde Kolombiya tek başına dövecek Amerika'yı ben bir şey yapmasam bile. Adam baksanıza abi. Verdiğim destek sonucunda bayağı bir Amerika'ya kan kusturuyor. Al kardeşim sana biraz daha para gönderiyorum. Al sen keyfine bak oğlum. Sen keyfine al. Sen Amerika'yı döv yeter. Ben burada ekonomisine çöktüm zaten adamın. Dur lan başka ekonomisi yüksek olan yer var mı? Ha, şurası da varmış. Şurayı da alayım canım benim. Şurayı da alayım ben. Hadi. Hadi aldım. Orası da benim artık. Neden diye sorma. Seni hiç alakadar etmez çünkü. Şu müzik çok güzel bu arada ya. Crusader Kings 3 oyunun müzikleri bu arada arkadaşlar. Oyunu ekledim. Çok güzel gerçekten. 750 bin ekonomisi kaldı. Başka Vancouver. Tabii ekonomisinin bol olduğu yerlerden biri Vancouver'da. Hocam senin ekonomi diye bir şey kalmadı ya. Saldırsak mı ya? Bence saldıralım artık. 20 bin. 20 bin buraya. 20 bin buraya. Geri kalan askerler bu bölgeye. 600 bin asker bu bölgeye. 400 bin asker değil, hatta şöyle yapalım. Herkes buraya gelsin. Hadi bakalım. Ey Amerika, senin artık bu topraklarda hükmün bitti. Kardeşim artık demokratikleşme sürecine tutulmuş bir diyar burası. Senin artık burada borun ötmez. Artık burada dünyanın hakimi Burundi'nin borusu öter. Sadece ve sadece.
Kolombiya'dan daha fazlasını bekliyordum aslında. Tüm ordusunu ben yedim bu adamın. Yani böyle bir ortamda daha da hızlı bir şekilde ilerlemesini beklerdim ama çok bir şey yapmadı açıkçası söylemek gerekirse Kolombiya. Yani en azından şuraları falan toplasaydın oğlum. Yani o kadar para yardımı yaptık gerçekten yani. Boru değil ya. Senin hayatında göremeyeceğin paraları yardım olarak gönderdim sana ben. Ama sen çok da ilerleyiş olarak benim umduğum şeyleri yapmadın ya. Düzenli olarak ilerleyeceğiz bu arada. Kaç kere bu arada dedim. Her iki kere <laughs> bu arada. Allah Allah. Artık bu videoda bu arada denmesini yasaklıyorum bu arada. <laughs> Artık söylemeyeceğim, tamam. Evet, ordularımız Amerika üzerine bir şimşek gibi çakıyorlar. Amerika tir tir titriyor. Herkes evlerine kapanmış bir biçimde özgürleşmenin şu anda mutluluğunu yaşıyorlar evlerinde. Gerçekten bu bizim Amerika halkına yaptığımız büyük bir iyiliktir. İlerlesene kardeşim. İlerlesene, şu toprakları alsana canım benim. Alabilirsin. Alabilirsin, ben sana inanıyorum bak. Ben sana inanmak istiyorum en azından da sen pek kendine inanmıyorsun ya. Ben inanıyorum sana, sen kendine inanmıyorsun. Ben seni çözemedim canım. Çözemedim. Amerika'nın %17'sini ele geçirmiş vaziyetteyiz şu anda. Gayet güzel bir değer. Daha da ele geçireceğiz tabii ki de. Çıkarma yemezsek çok hoş olacak. Çıkarma yersek yine hoş olur. Sıkıntı yok. Her halükarda Amerika'yı işgal ederiz kardeşim. Çıkarma yesek de işgal ederiz. Yemesek de işgal ederiz. Her halükarda ederiz zaten. Problem değil bu bizim için. Amerika'nın şu anda 1.8 milyon kişilik ordusunu heba etmiş vaziyetteyiz. Ve şu anda karşımıza ne kadar asker çıkarırsa çıkarsın üstüne gitmeye devam ediyoruz. Umarım böyle böyle başarılı olmaya devam edeceğiz. Başarılı olalım kardeşim. Bizi yormasın Amerika. Rahat rahat başarılı olalım. Ya böyle çıkarmalar atmasın mesela yani. En güzel örnek olarak böyle çıkarmalar atmasın abicim. Ben böyle çıkarmalar atan devletlerden nefret ederim. Gerek yok kardeşim, gerek yok ya. Ya şu sayın dostum benim, sayın dostum kardeşim Kolombiya'nın daha fazla beni savunmasını beklerim açıkçası. Oraya kaç yüz bin asker basmış. Şu bölgeyi bir al da denizlere çık, bir şeyler yap canım benim. Yap bir şeyler be oğlum. Hadi. Sen yapabilecek devletsin ya. Sen güçlü bir devletsin. Sen gerçekten güçlü bir devlet bu arada yani. Şu anda <laughs> kendi gücünden bahsetmiyorum. O benim verdiğim paraları herhangi bir devlete versen o da çok güçlü bir devlet olur yani. Ya, gücünün farkına var canım. Hadi. Hadi yavrum hadi hadi hadi. Hadi gördüm seni hadi. Hadi göreyim hadi. Hadi oğlum yaparsın lan. Biraz gaza gelmesi lazım keratanın sadece. Biraz gaza gelsin, gerisi halledilir. Meksiko'nun kesinlikle verilmemesi lazım bu arada. Yine bu arada dedik.
Olur öyle şeyler. Olur arada, arada olur bu arada. Meksiko düşmek... Yok yok, çok çok geride orası. İmkansız Meksiko'nun düşmesi. Meksiko'nun düşmesi gerçekten imkansız. Şuraya geliyorsun. Şuradan buraya. Ama oradan da gel. Hobi olarak nereden geliyorsan gel. Şuradan gel lan. Ben nereye istiyorsam oradan geleceğim oğlum. Ben nereden gelmeni istiyorsam oradan geleceğim. Başka bir yerden gelme şansın yok senin. Amerika Birleşik Devletleri'nin vasal mı alsam lan? Tek savaşta alabilir miyim vasal? Fransa'yı hüpletmiştik biliyorsunuz tek savaşta ama Amerika'yı sanıyorum ki tek savaşta hüpletemeyiz. Ha, Amerika'yı tek savaşta hüpletemezmişim. Neden? Çünkü çok biliyorsunuz uzun süre bekledik. O bizim yıldızlarımızı çok büyük derece kaybettirdi bize. Şöyle bir barış anlaşması yapacağım onun için sayın dostlar. Amerika'yı çünkü daha fazla bir şekilde yenmek istiyorum. Aynen. Yani şeyden dolayı şu anda Amerika'yı yenemiyorum. Şu an çok uzun süre savunmada kaldık ya. Ve o savunmada kalmamızın getirdiği bir eksiler var bize. Savaşın uzun sürmesinin getirdiği eksiler. O yüzden onları hemen hızlıca şey yapmak için savaşı bir daha başlatacağım. Hemen bekleyelim. Bir daha savaş açalım Amerika'ya. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Ben bir daha hobi olarak yine girerim. Ben yine girerim. Benim için problem değil. Ben girerim kardeşim. Zaten biz böyle bir hobi arıyoruz kendimize. Keyfine böyle. Şimdi bak göreceksin gelen yıldızları. Yıldızların ışığını göreceksin birazdan sayın dostum. Amerika Birleşik Devletleri'nin çok fazla toprağını alabileceğiz. Ama şu an alamıyoruz. O savaşta alamayacaktık. Boşa o savaşın sürmesini istemiyorum o yüzden. Yani önemsiz bir şey olacaktı o savaş. Kazansak bile doğru düzgün getiri elde edemeyecektik. O yüzden tekrar savaşı ilan etmeye gerek duydum. Yoksa zaten bize bir şey kazandırmayacaktı vallahi. Hiç gerek yok öyle bir savaşa kardeşim. Yapay bir savaşa ihtiyaç yok. Yapay bir savaşa ihtiyaç yok. Biz bir savaş açıyorsak her şeyi almamız lazım. Şimdi bakalım. Aynı yıldızlar. Bak şimdi hepsini veriyor, gördün mü? Hepsini vermiyor, yarısını veriyor. Tamam, yarısı yine okey. Orada yarısını bile vermiyordu abi. 500 yıldız almışız, 80'ini falan veriyordu yani. Yarısını veriyor. Bu okey. Okey, sıkıntı yok. Diğerinde hiç vermiyordu en azından. Ya Rabbi şükür diyelim, ne diyelim. Şimdi şöyle bir yol izleyebiliriz. Nasıl bir yol izleyebiliriz? Oo, denizden çok kalabalık bir Amerikan filosu geliyor şu anda. Çok kalabalık bir filo gerçekten.
Bize zarar vermek niyetindeler. Bizim barışçılığımıza şu anda darbe vurmak istiyorlar. Anladığım kadarıyla. Ama bizim ne kadar barışçıl olduğumuzu siz çok iyi biliyorsunuz. Bizim barışçılığımıza bu şekilde engel olamazsınız kardeşim. Engel olamazsın. Amerika'yı yendik. Daha fazlasını istiyorum ama. Daha da yenmek istiyorum abi. Çünkü yapabilirim. Yapabiliyorsak eğer yapmalıyız abi. Şöyle. Bir tur böyle bir defansta kalalım. Liman inşa etmek de gerek ya. Bazı yerlere kolay ulaşım için liman şart olabiliyor gerçekten. 10.000 şöyle ver buraya. Çok fazla burada nüfus yok diye hiç uğraşmak istemiyorum. Nüfus olmayan yerlere çok fazla uğraşmamıza gerek yok. Harika. Kaçış noktalarını tespit ettik zaten. Büyük ölçüde engel olduk. Şöyle yapacağız. Harikasın hocam. Harikasın. Şöyle bir asker bas buradan. Buradan bir daha. Tamam. 200.000 kişilik ordunun buraya gelmesi lazım. Hadi oğlum. Yakaladın onu sen. Sen yakaladın aslanım. Aslan parçası sen yakalamaz mısın? Onu var ya ağzına sıçarsın. Yok edersin. Biçer din de <laughs> asker basmış. Yoksa yok ederdi. Yok ederdi. Ben tanıyorum ordumu. Ordumu tanırım. Ben ordumu tanırım. Ben ordumu tanırım. O ordu yok ederdi onları da. Hocam. Beklemediğimiz bir şey yaptı. Orada asker bassan Rusya ile savaştasın. Niye bana bu kadar asker basıyorsun ya benim karşımda? Ya Amerika'yı full silmeye mi çalışsak, çalışmasak mı çok bilmiyorum gerçekten şu an. Ne kadar gerekiyor vasallaştırmak için Amerika'yı? Anasının gözü 800. Amerika'yı ezdik geçtik zaten. Vasallaştırsak mı ya? Bunu yapsak mı? Vallahi bence vasallaştırmak çok mantıksız. Çünkü çok uzun sürecek savaş. Hayvan gibi 50 milyon gücüm. Aslında dur lan. Zaten final bölümündeyiz değil mi biz? Zaten final bölümündeyiz. Final bölümünün getirdiği rahatlık var şu anda üstümüzde. Değil mi? Değil mi? Sayın dostum. Cevap ver sayın dostum. Değil mi? Öyle öyle. Öyle. Hepimiz kabul edelim. Bu iş böyle. O yüzden final bölümünün getirdiği rahatlık sayesinde kesinlikle ve kesinlikle bunu yapabiliriz. Final bölümlerinde serbest zaten biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar seri önerilerinizi yorumlarda yapmayı unutmazsanız sevinirim. Burundi serisi gerçekten çok güzel oldu benim için. Çok keyifli bir seri oldu. Öneren arkadaşa teşekkür ediyorum. Bu tarz güzel seriler, keyifli geçecek seriler önerebilirsiniz sizler de yorumlarda. Sizlerin seri önerilerinizi hayata geçirmeye ve seri yapmaya çalışıyorum. Benim asıl amacım açıkçası bu. Sizin önerilerinizle yeni seriler yapıp sizin önerilerinizle devam ediyorum. O yüzden güzel önerilerinizi yorumlarınızda bekliyorum sayın dostlar. Yapın önerilerinizi, sizin önerilerinizle oynayalım.
Oynayalım abi sizin önerilerinizle. Harika bir ordu basacağım şu anda. Ve bu ordu Amerika'yı vassal alacak ordu olacak. Umarım alır. Alamazsa da sıkıntı yok abi. Amerika'yı yendik mi yendik. Birinci miyiz? Birinciyiz. Amerika'nın <laughs> ekonomisi kalmadı lan. Oğlum Amerika'nın ekonomisi oldu. Her yeri yok ettik şu anda. Amerika'nın artık ekonomisi yok. Her yer bizde abi. Amerika diye bir şey kalmadı. Sadece 30 milyon nüfusu var. Bizim 100 milyon var. Nüfusta da, ekonomide de, prestijde de, demokraside de her şeyde zirvedeyiz zaten. Bunu tüm dünya vatandaşları biliyor. Abi Almanya'yı yönetmeye başladığımızdan beri Almanya rahat bir nefes aldı gerçekten. Bizim sayemizde her şey. Her şey bizim sayemizde. Sayın Brezilya, vasallaştırmayı kabul et bakalım, aslan parçasısın sen. Sayın Rusya. Rusya bu arada Amerika'yı geçmiş. Putin putu at kardeşim, şunu bir kabul etsene sana zahmet. Hadi, hadi gülüm. Oo, dünya fethi mi yapsak lan? Kardeşim. Kardeşim dünya fethi mi yapsak? Bu seride dünya fethi mi yapsak lan? Bu bölüm ne kadar sürer? Dünya fethi yapmaya çalışsak ne kadar sürer lan bu bölüm? Arkadaşlar. Ben dünya fethi yapacağım. Karar verdim. Kaç tane devlet var lan? Kaç tane devlet var? 72 tane devlet var. Arkadaşlar dünya fethi yapmaya karar verdim. Vatana, millete, devlete hayırlı uğurlu olsun. Umarım yanlış bir karar vermemişimdir. Abi yanlışlıkla bir tur geçtim. Bağımsızlığını aldı bu eşek. Şunu da vasallaştır. Şunu ilhak et. Efendim şu anda dünya fethi yapmaya karar verdim ve buna eminim yapacağım. Bu yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Tek tek herkesi ultimatomla vasal yapacağım. Ve akabinde sonlara doğru videoyu başlatırım. Ve ondan sonrasında dünya fethimiz hayırlı olsun diye. Uzun bir zamandır yapmıyordum çünkü. Afrika Birliği ile dünya fethi yapmaya karar verdim. Hadi, hadi bir saniye sonra görüşürüz. Evet dostlar, an itibariyle uzun süredir gerçekleştirmediğimiz bir şeyi gerçekleştiriyoruz. Bayağıdır uğraştım tek tek ilişkileri bozmak, ultimatom göndermek falan. Gerçekten bayağı bir zamanımı aldı. Ama sonunda başardık. An itibariyle dünyanın neredeyse tamamını yönetiyoruz. Sadece bir devlet kaldı. O bir devlete de ultimatom gönderdiğimizde dünya fethedilmiş olacak. Ama o devlete ultimatom göndermek istemiyorum. Son efendim seferi artık son fethi toprak fethetme yoluyla, savaş yoluyla yapmak istiyorum. Bakalım Monaco'yu da alınca artık uzun süredir yapmıyorduk. Sonunda dünya fethi yapmış olacağız. Bakalım Monaco bizi yenecek mi acaba? Oo, çok iyi savundular gerçekten ama Olmadı. Yeterince iyi savunamadılar. Evet arkadaşlar, dünya fethini gerçekleştirdik. Bunun timelapse videosunun gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Ki onun timelapse videosunu da yayınlayayım. Afrika Birliği ile şu anda dünya fethini gerçekleştirdik ve dünyada sadece bir devlet kaldı. O devlet de Afrika Birliği. 1466 nüfus puanı, 10.885 ekonomik puanı, 3381 prestij ve toplamda 15.732 puanla dünyayı fethetmiş konumdayız. Ülkemiz bu şekilde, eyaletler bu şekilde. Bakalım başka nelere bakalım. Politik, ordu. Ordularımız 5 milyon ordumuz varmış. Gelir. Gelire basınca bir oyun bir böyle bir kafayı yedi. Crash vermesin lütfen. <laughs> Lütfen crash vermesin. Burada crash verirse bu arada deliririm. <laughs> Dur save alayım bir. Dur bir save alayım. Vallahi deliririm. Crash verirse deliririm. Çok uğraştım çünkü. Bir daha böyle save <laughs> almamıştım çünkü. Teknoloji, nüfus. Şu anda ekonomi haritasını görüyorsunuz. Gelişme haritasını görüyorsunuz. Eyalet istikrarını görüyorsunuz. Hastalıkları görüyorsunuz. Binaları görüyorsunuz. Başkentten uzaklığını görüyorsunuz. İstihdam edilebilir nüfus haritasına gireceğiz. Yine bir kafayı yedi. Arazi türü, büyüme oranı, kaynaklar. Mutluluk. Kaynaklar bu arada oyuna eklenecek bir şeymiş galiba. Sonradan vazgeçmiş herhalde. Çünkü kaynaklar haritası gelmiş. Ama şey yok. Oyunda kaynak maynak yok. Mutluluk, huzursuzluk, hükümetler. Sadece faşistler yönetiyor. Ha, demokrasi pardon, faşistler diye bir şey yok. İmparatorluk yok. Yurtlar bu şekilde. Eyalet değeri, diplomasi, ittifaklar, tahkimatlar, kuleler, limanlar, kıtalar, bölgeler. Dengeye basamıyoruz. Evet. Güzel bir seri oldu. Seri önerilerinizi yorumlara yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.